Evet, iyi akşamlar herkese. on beş Mayıs Çarşamba ışık çalışmamız. Bugün altı kişiyiz. Gülden, Büyük İpek, Küçük İpek, Kifayet, Muharrem ve ben. Evet, e, herkese güzel bir çalışma diliyorum. Sözü Gülden arkadaşımıza veriyorum.
Evet, on beş Mayıs iki bin yirmi dört, ne çabuk on beşledik Mayıs'ı. on beşin toplamı da bir artı beş altı. Demek ki güç. Ee, öncelik hepimiz hoş geldik. Hepimizin şimdiden yüreklerine sağlık. Ee, Dünya anaya, dünya barışına, şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyorum. Gerçekten ama gerçekten çok güçlü varlıklarız. Lütfen hepimiz kendi gücümüzün, e, kendi yapabilirliğimizin, yani o kelamın ya da aklımızdan geçenlerin olumlu ya da olumsuz bizim yaratımlarımız olduğunu fark edelim. Ee, umarım tüm dünya insanlığı kendi gücünün farkına vararak kendi cennetini ya da cehennemini yarattığını fark eder diyorum ve Sultanlık sayfa fark etti diyorum. Ve Sultanlık kitabımız sayfa iki yüz seksen iki. Bellek ilim ile ışık haline geçer. Yine ilim ile hakimiyet kurar. Bellek ile biz olmak yine ilim ile mümkündür. Temizlik gerektiğinde en temiz olan hakikidir. En önemlisi temiz bir yücelikte kendi diriliğini bulabilmektir diye kısa bir paragraf okudum ve kitabımı bıraktım. Şimdi birinci bölüm. Çarşamba, çarşamba günleri yapmış olduğumuz, e, çarşamba günleri yapmış olduğumuz ışık çalışmamızda yarınlar için çalış, yarınlar için çalışmaktayız. Birlik halinde, birlik halinde bizler, bizler güç kodları olup, bizler güç kodları olup kontrol kurmaktayız. Biliriz ki onlarca görevimiz var. Bunlardan biri de bunlardan biri de ekip kurmak. Bunlardan biri de ekip kurmak. Bunlardan biri de ekip kurmak.
Bunlardan biri de ekip kurmak. Az öz değil, ilimle dillemek için, az öz değil, ilimle dillemek için çok kayıt, çok kayıt yapmalıyız ki, çok kayıt yapmalıyız ki herkes kendini anlatabilsin ve anlayabilsin. Denir ki dünya kusurlu, denir ki dünya kusurlu. Biz de deriz ki, biz de deriz ki kusurlu olan, biz de deriz ki kusurlu olan her birimizin kelamlarıdır. Yanlış bilgimiz asla yoktur. Tüm kapılar açıktır ki herkes göreve gelsin, herkes göreve gelsin, çalışsın diye. Dünya planetimiz daha güçlü bir döneme girmiştir. Daha güçlü bir döneme girmiştir. Tüm insanlık için daha bir, tüm insanlık için daha büyük bir görev, tüm insanlık için daha büyük bir görev başlamıştır. Ve Emile, Emil, Emil ve Emile Zola, Emile Zola, Emile Zola da bizimle ve Emile Zola da bizimle ve bizi selamlayarak, bizi selamlayarak hepimiz, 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 hepimiz bu hayat, hepimiz bu hayatı sonuna, hepimiz bu hayatı sonuna kadar barış ve sevgiyle yaşayacağız. Son, son, son dedim, son dedim, ayrılık, son dedim, ayrılık, ayrılık yok. Baş ve son bir tek. Adımız insanlık ve tüm insanlığın kulluğu için çalışmaktayız. Şükürler olsun. Tüm insanlığın kulluğu için çalışmaktayız. Şükürler olsun. Kemal, Kemal, Kemal Tahir, Kemal Tahir, Kemal Tahir, Kemal Tahir, Kemal Tahir, Kemal Tahir de bizimle birlikte bu akşam çalışmamızda.
Ve ses verir. Umutları yitirmeyin, yoksa her şeyinizi yitirirsiniz. Hepimiz güçlü varlıklar olarak, hepimiz güçlü varlıklar olarak geçmiş ve geçmiş, gelecek ve şimdi de köprü halinde çalışmak, köprü halinde çalışmaktayız. İyi ki, iyi ki, iyi ki, iyi ki sizinle çalışmaktayım. Ve son olarak ve son olarak şunu söylemek isterim. Kendimizi acılara, kendimizi acılara kendimiz sürüklemekteyiz. Ve bizler ve bizler ve bizler kitabım ve bizler kitabımda ve bizler kitabımda ve bizler kitabımda olduğu gibi yorgun savaşçılar değil, ilimle çalışan barışçılarız. İlimle çalışan barışçılarız. İşimiz barış ve bu akşam dünya barışı için çok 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 tohumlar ekildi ve ekmeye devam edeceğiz. Şimdi de şimdilik teşekkür ederim.
Ha, biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık Gülden'cim. Evet, Küçük İpek. <laughs> Öz, hoş geldin.
Merhaba herkese. <chuckles> Özledim sizleri.
Evet, biz de.
Sağ olsun.
Hı hı.
Yüreğinize sağlık. Imm. Şükürler olsun kalplerimizi birleştiren güneşe. Şükürler olsun ruhumuzu iyileştiren herkese ve her şeye. İyi ki varız, mutluyuz, huzurluyuz, neşeliyiz, altın ışığız. Biz varız, biz hayattayız, biz hep buradayız. Amin. Şükürler olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık. Evet, Ankaralı İpek.
Herkese iyi akşamlar diliyorum tekrardan. Ben de bugün Sultanlık Kitabı sayfa yüz altmış biri açtım. Ruku yukarılardan aşağılara bakıştır. Her bir yürek ak topraklara eğilir. O topraklar kütle halinde bizleşebilen cevher kodlardır.
Bu kutlu koyuluklarda ışık koyudur. Sistem diri cennettir, deredir. Kadir enerjisiyle bilgi yazar. Yazdığı bilgi bizi sınırsız güçlerden yüceliklere taşır. Bir ilmin hak olması için makbul olması gerekir. İşte bunun için biz sunularımızı yetkin derelerde dilleyebiliriz. Kahim katlardan ışık yakıp da diri yoğunluklarda ışıdığımızda hak edip hakim olup can dillerden ilme ineriz. Minareye çıkıp da her dili dinleyenler varsa ortak kodlarda ışık yağmurları yağar. Bisui dili ile bir olan her yürek zamana, zamanın yüceliğini diller. Bire bir olur ve yoğunlaşır. Onun yüceliğinde hakikiyet vardır. Beş tane tanrısal görevli dünya tarihini yeniden yazmaya geçtiklerinde ismimizin bu yarı kayıtlarda dinlenmesini isteriz ki hatayı affedelim. Dinlerin hepsi bizi bilir ama bir olmadan hakim olunamaz. Bugün cennet düzenlerden ışık yakıp da hakim olduğumuzdan tene, tenlere ekledik. Hakim olup ışık olduk. Düzen kurup ışık yazılarını yarattık. Neslimizi kontrol ettik. Şimdi ilme hak olup ışık olan yücelerden dillenelim de hakkımızı yazalım. Ben de yazdığım paragrafa geçiyorum. Ee, bir saniye buldum. on beş Mayıs iki bin yirmi dört Çarşamba. Işık çalışmamız. Seviyoruz yaşamı. Hak ediyoruz her bir zerresini çok çalışarak. İlimle, bir tek olarak ve ses vererek yazıyoruz dünya gerçekliğini. Sevgiyle, el ele, bu akşam da hep birlikte. Çok şükür ki diriyiz. İlmi hakkız. Başarıyoruz her alanda. Sevgiyi kayıtlıyoruz tüm dünyaya. Barışla karıyoruz çorbamızı. Bizim ilmimiz insanlık ilmi. Çok şükür işimiz buydu ve işimiz hep mutlulukla, barışla, bir tek olarak sevgiyle kayıtlamak oldu. Şimdi de aha bu, işte bu, oldu, oldu, oldu. Teşekkür ediyorum. Hepimizin yüreğine sağlık, iyi çalışmalar diliyorum.
Senin de yüreğine sağlık. İyi çalışmalar. Evet Kifayetçim.
Ben de Sultanlık kitabı iki yüz doksan yedinci sayfayı açtım. Herkes herkesi tanır ama baş, başa baş bir dünyada tanınan ya da tanıyan olmadığından Tanrı'nın kaynakları sistem çalışmalarında size yeni bir güç katar. Bu gücün manası şudur: elden gelen yapılırsa kardeşi olan her yüce muktedir olur ve yaratılış safa-, safahatlarında Kendi toprağına girebilecek olanları seçerek çalıştırır. Bu çalışmalarda din dili konuşulur. Bu dil Allah tohumlarını mutlak yoğunluklarda korur. En son sır budur. Eser yaptığım zaman bu, bu eserin kendi yüceliğimden yapıldığını bilmekteyim ama herkesi bunu bilmemesi, bilebilmesi imkanı yoktur. Tartım hep hak ettiğim dilden, hak olduğum düzeydedir. Benimle çalışmalara katılanların da tartıları kendi tartılarıdır. Her tartılan huzurun sultanı olup tartılmaktadır. İşte bütün mekteplerin tek olduğu düzeyde artık zaman son dünyanın yağmurunu yağdırmaya başlar. Bu yağmur ışık yağmurudur. Bilginin sahibi yine bilendir. Amin. Evet, ışık yağmurlarını yağdırıyoruz. Hmm. Ve bütün mektepleri birleştiriyoruz. Barışla, sevgiyle tüm insanlık için çalışmalarımız güç katmakta. Ekilen tohumlar yeşermekte. Sevgiyle şimdilik bu. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Yüreğine sağlık Kifayetçim. Evet sevgili Muharrem. Sesin gelmiyor.
Şu an geliyor mu?
Heh, evet. Seni dinliyoruz.
Diyeceğim şey. Evet. Beklettiğim için özür dilerim. <clears throat> Üçüncü ayın on altısında yazılmış olan İbrahim Nezir adlı çalışma. Şifa olmak, şifa bulmak. Değerliler, arzın gücü hepimizin kök kapısıdır. Bu kapıdan kendi yoluna Kur'an olan, ilim olup dinlet, dinletilecekler. Erdiğiniz yer birlik kalemidir. Birlik kalemi kerim kayıttır. Bu kaydı iyi anlayın. Alıp götüreceğiniz ne var? Planetten birlik var. Kulluk kalemi olan herkes birlik kelamı olur ve kendini kelamla dinleyerek yaşama kaynak olur. Ama sır olan kelamı hak olup kodlamalıdır. Şimdi de size bir bilgi verilecek. O bilgi birlik kalemi ile dirliklere Çekilen ilimdir. Şimdi canlar, özel bilgidir bu. Burada olan herkes birer şifacı olacak. Nasıl olacak? Size şunu söyleyelim. Sizi Kur'an yapan, insan soyu olan ilimdir. O ilimin kelama halik olup kodlaması, kodlanması ile birlik kalemi olanlar yaşamlarını hak kelamla dinleyerek şifa yaparlar. Size biz diyerek sonsuz sır olan ilmi anlatıyorum. Biri hastalandığında siz ona bir tek iş verin ve deyin ki bugün sen çok ama çok hastasın. Sen kendini dinle, kendini dile ve iyilik kodla. Senden istenen budur. Bunu yaptığın zaman sana sen şifa eder, şifa olursun. Eğer sen, sen, seni, sana sen değil de bir diğerinin dinlemesini ve şifa vermesini dilersen, sen senden sana kodlanamazsın. Kendini Kur'an yapamazsın. Kendinde kendin olmadığından şifa bulamazsın. Eğer ruhsuzsan kinse yarının, kil ise kelamla kodlanıp ışık sahalarında düzen kaydında Kur'an değilsen cennetini cehenneme çevirebilirsin. Bunun içindir ki senin elini, senin ilmini Kur'an'da, kelamda dinlemeliyiz ve sana senin ilminden sen olan ilahi kaydı yapmalıyız. Bunu biz yaparız ama senin seni hak etmen önemli. İyi ki hak ettik ve burada bu konuyu dinledik. Sevgiyi yüksek, seviye yüksek burada bunun içindir ki sizden güç kaydı yapmanız da beklenir. Bu güç kaydını herkes birlik kelamı olduğunda yapar. Yapar ama barışla yapması gerekir. Bir birimiz bir diğerimize kızıyorsak biz başka biri için kendimizi Kur'an'dan çıkardık demektir. Bunun sonrası da var. Ayrılık denir. İşte o ayrılık Kur'an'ın kil olarak kodlanışıdır. Ocağının Kur'an olmaması, rahmet olmaması ve kelam olmamasıdır. Bunlar olursa hiç kimse bunu yapana şifa veremez ve şifa olamaz. Bu kesindir. Sevgiyle sizlere bunları anlattık. Daha önemlisi Bu bilgiler sizi iyileştirir. Okuyun, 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 okuyun. Kelam olup Kur'an olmadan şifa bulabilir ama kelam olması ocağının olması, yanması anlamına da gelir. Ol deyin. Ve deyin ki biz dünyalıyız, düzen kurduk, Kur'an olduk ve şifa verdik. Şifa verdik, şifa buldu. Kul olan ve sura üfüren ayrılık yok analar. Siz okurken biz siz oluruz, siz de okuruz ve okumalar her ana diri olarak kodlanır ve her şey hayrın tahtında taht, tahdidi kodlardan çıkarır. İşte artık herkes kendini anlayacak, kelam kalemi olacak ve tahditlerinden kurtulacak. İş budur. Hak ettiğiniz hak olarak, dillediğiniz has olarak kodladığınız her şey herkesle olacak. İşimiz mutluluk olacak ve hepimiz şifacı olduk, şifa bulduk, şifa ile kelam olduk. İşimiz budur. Süper insanlık realitesi. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar diliyorum.
Evet, biz teşekkür ederiz. Çok güzel bir bölüm okudun. Gerçekten hatırladım ben de. E, demek ki hastalık dediğimizde ruhsal katta e, bizim ışığı daha iyi altın ışığımızla kodlayabilmemiz için bedenlerimizi güçlendirici bir hadise. Ama biz zaten güçlüyüz, buna gerek olmaması lazım. Evet, ben de üç yüz yirmi beşi açtım. Not alayım. üç yüz yirmi beş. Bilip de dinleyenlerden çokları kuruldan geçip kendilerini yeni düzenlerle dinletmek isterler. Onların tını yazabilmeleri imkanı vardır ama yarım olmadıklarında. Harika bir dünya kuruldu. Bu dünya tartısını kemal düşünce koyulukları ile yarattı. Oğulların sırrı bu çalışmayı kemal düzenlerin yolcularıyla yaratmalarındaydı. İlahi dünya yetkin dünyadır. Yarım olmayan hakiki dünya. Amin. Evet, burada e, birlik çatısı altında çalışıyoruz. Süper insanlık realitesi olarak bu çalışmada doğanın gücüyüz. E, bu ne demek? Doğanın gücü demek, dünya olmak demek. Bitki, hayvan, insan e, ve insansılar, yani her şey olmak demek. Hatta ve hatta bunun da ötesinde e, tüm planetler doğal dünyamızdan kodlandığı için e, biz burada aslında e, herkesiz, her şeyiz ve her yerdeyiz.
Ee, yarım değiliz, bütünüz ama birleşebilmek için biz de yarımlanıyoruz ve yarımlar birleştiğinde bütün oluyoruz. İşte bugün e, insansıları insansılarla birleşiyoruz e, ve onlara ikmal tamamlatıyoruz, temizlik yapıyoruz ve onlardan hak edenler, has olanlar İsra kapılarına e, kök ilimlerini kayıtlıyorlar ve gök sözcülüğünde hak tınıyla dilleniyorlar. Biz konuştuğumuzda e, her diri e, biz olup konuşuyor. İşte e, birleşmek, e, bir olmak ve ilmi dillemek burada yaptığımız. E, kelam e, insanın dilidir. E, dil insanın e, yüce ilmidir. E, bizim dilimizde barışın sesi var. E, sevginin e, kokusu var. E, ve işte insan olmak, insansılığı aşmak, e, dünyayı kodlamak, dünya olmak, işte e, insanlık diliyle sesleşmekle olur. E, dilimiz kelam, e, ak kapılarda mutlak kurullarımızı kodlayarak hep birlikte bütüne hizmet ediyoruz. Birin ışığı bugün burada yandı. Bu ışık her birimizin yüreğinden doğdu. Bu bir yenilik çalışmasıdır. Bu bir doğumdur. Ee, biz her anda doğuran ve doğrulanlarız. Ee, haktan hakim olmak, maya olmakla mümkündür ve biz mayayız. Bu bir öncü çalışmadır. Ee, tüm e, yaşamı burada barışla ve sevgiyle mayalamaktayız. Biz buna çorba yapmak diyoruz. Her birimiz o çorbanın tadıyız, tuzuyuz. Bugün çorbaya ilmimizi koyduk. Bu ilim barışın ilmidir. Ee, artık insan altın ışık yağmurlarını kendinden kendine yağdırdıkça kendini bilecek, kendi olacak. Ee, Kur'an olup e, bilgi kalemiyle yarınlarını yazacak, öz ve gür olacak, hür olacak. İşte biz bunun için bu çalışmadayız ve bütün bunlar artık hak edildi. Hastalıklar aşıldı, kibir kalmadı insanlıkta. İnsanlık kimseye öfkelenmiyor, kardeşlerine kızmıyor. Amin diyorum. Ee, güzel bir e, yarınlar olsun dileğim. Son sözümü e, Gülden arkadaşıma veriyorum.
Evet, ben de e, Sultanlık kitabımız sayfa üç yüz kırk. üç yüz kırk. İnsan soyuna amin diyecek kütle ışıklar inmekteler. Bu kütle ışıkların en güçlüsü, en yüce tabiat ışıkları ilmi ile gelendir. Nesiller dil ile bilir ve dil ile diller diler yolu. Bugün dil bilimi ilim halinde çalışmaları başlattı. Artık insan torbasını yetkin tohumlarla doldurmaktadır. Ne ilim ne de hakimiyet yoksa sayfalar boştur. Bugün ilim var ve her sayfa doldu. Ana namaz kılındı bugün. İnsan tohumlar dinlendi. İş buydu diyor sayfa üç yüz kırkıncı e, sayfamız. Ben Bahar konuşurken Azra Erhat'ı Azra Erhat'ı hissettim. Onu söylemek istedim. Ve e, Azra diğer akışa geçmeden Azra Erhat Eşyanın Dili kitabını Eşyanın Dili kitabını beklediğini e, Eşyanın Dili kitabının beklen eş, Eşyanın Dili kitabının beklenildiğini söyledi. Bunu söylemek istiyorum. Evet, ikinci bölüm. Ata kapı, ata kapı, sistem, ata kapı, ata kapı, ata kapı, sistem, nizam, o kapı mutlak Kur'an olan insan. Aklın Kur'an'ı insan ve aklın Kur'an'ı insan ve onu anlayan insanlık. Ve lekesiz bir dünya, o lekesiz dünyada çalışmaktayız. İşte dünya insanlığı bilişe vardı, halik oldu, mutlu oldu. Zeyt, zeyt, zeytin, zeytin, zeyt olan in, zeyt olan in. Zamanın, zamanın ilmi olan insanlık, zamanın ilmi olan insanlık. Barış, sevgi, umman olan insan. Al toprağı yaşat. Bil ki o toprak sensin. Bil ki o toprak sensin. Sen yaşadığında o toprak yaşar. Sen yaşadığında o toprak yaşar. İşte, işte kula kul, işte kula kul ilmi budur. Bizden kula kul ilmi budur. Biz bizden bize vardık, dillendik.
Ve tüm insanlık kelam olup ve tüm insanlık kelam olup kendini kodlamak, kendini kodlamakta artık. Halide, Halide Edip, Halide Edip adı var. Halide Edip adı var da Halide Edip adı var da ses verir ve der ki Türkiye çok Türkiye çok büyük bir kült ve tüm insanlık ve tüm insanlık Türktür ve tüm insanlık Türktür. Ve Peyami Safa ve Peyami Safa Peyami Safa da bizimle birlikte ve der ki kaderin şoförü kader, kaderinin kaderinin şoförü sensin. Kaderinin şoförü sensin. Emin ol, emin ol ve onu emin ol ve onu dram emin ol ve onu dram istikametinde sürme. İşte birlik halinde çalışmakta ve mutlak Kur'anlar olarak ses vermekteyiz. Gönül gücüyle birbirimize bağlıyız. O gönül, o gönül gücü hepimizin hepimize sevgisi, hepimiz hepimizde var olan barışın güçleriyiz. O güç içimizde ve bu akşam o barışla yol aldık. O barış toprağa tohum olarak ekildi ve sevgimizle onu sulamaktayız. İşimiz bu, işte bu, şimdi de şimdilik hepimizin yüreklerine sağlık.